Değerli kardeşlerim, selamünaleyküm. İşimizin sonunda dedik ki bir video çekelim. Bu da videoda bizim karakovan çalışmamız vardı. Ona denk geldi inşallah. Sonu bu. Kovanlarımızın sonu. Bu kovanımız kardeşlerim anayı değişti. Yani bakınız burada delmiştim. Ben 4 tane analık yapmıştım bundan. Sonra bozdum tekrar. Fakat ben buradan 2 ana aldım. Yani ikisi tuttu. İkisi ise muhtemelen uçuştan dönmedi geriye. Kuşlar bunu yemiş olabilir. Kuşlar, arı kuşları bayağı yoğun. Değerli kardeşlerim, şimdi anayı şey yaptım ben buna. Kokuyla birleştirdim. Yani 4 tane kafes vardı burada. 4 bölme vardı. 4 bölmeyi tek bölme yaptık. Önden giriş devam ediyor. Bir bakalım yumurta atımına sıkıntı var mı? Çünkü ön taraftaydı ana. Birleştirdim böyle 2, 3, 4. İkisi boş kardeşlerim burada. Bir bismillah diyelim şöyle bakalım. Hep beraber. Küçük bir şey yapmış ama önemli değil. Şöyle başlamış yapmaya ufak ufak. Evet, bunlar değerli arkadaşlarım, çevremizde şu anda nektar şu an sıkıntı. Neden derseniz çünkü çaltı bitti. Haziran 15'e kadar inşallah haydi bekliyoruz. Haziran 15. Bakın biraz bal koymuş. Hafif bal koymuş kardeşlerim. Tripodla gösterebilir miyim aslında? Şöyle çevireyim. Evet. Biraz bal koymuş olsun. Bunu inşallah doldurur bu. Arası çok fazla değil. Fakat bu yavrusunu bir devir daim yaparsa inşallah biraz daha hayıt mevsiminde bunun yarısını biz bal alırız kardeşim, yarısını diye düşünüyorum. Kardeşler bakın, propolis güzel buluyor burada. Şu görünen kahverengi şey propolis. Evet, şimdilik bunu almayayım ama kalsın burada. Bazen bunları topluyorum. Şu an toplama aparatı yanımızda değil. O yüzden arıyı tekrar çalıştırmayalım. Evet değerli kardeşlerim, bakalım. İçerisinde günlük yumurta var. Güzel yumurta atmış kraliçe. Demek ki bir zayiat olmadı. Burası da aynı şekilde bakınız. Sağında solunda polen depolamış. Üst tarafa biraz bal var. Ortada yavrusu var. Evet, yumurtası var. Şimdi geriye doğru gittiğimde biraz daha kapanmış görüyorum orada.
Evet, biraz fıs fıs yapalım. Arımızı kızdırmayalım. Şimdi değerli kardeşlerim, içerisine şerbet bir miktar katmıştım ama baktım ki aşağıda yoğun bir saldırı var. Suyu çoğalttım. Evet, bakınız. Değerli arkadaşlarım, hem petek örülmüş hem de içerisine yumurta atılmış. Güzel. Aslında bunu evet, inşallah bize bu arı, bu kovan karakovan balı verecek İnşallah. Şöyle devam edelim. Bir takipçimiz vardı, delikanlı Mert. İsmi gibi Mert'tir inşallah. İsmi Mert. Hocam diyor, bundan bu sene ne kadar bal alacağız diye merak etmiş. İnşallah bal alacağız Mert kardeşim. Yakındaysan ikram ederiz. Değerli kardeşlerim, kapatmış yavruyu. Evet, çok güzel. Kapatmış. Hem sizle birlikte bir kontrol etmiş olduk. Bunu aslında merak etmiştim. Bayağıdır. Bayağı zaman oldu. Birleştirme yapmıştım. Evet. Şimdi değerli kardeşlerim, bakınız çok güzel bal bulmuş. Üst tarafa bakıyorum şöyle. Gösterebiliyor muyum? Maşallah. Demek ki bu çaltıdan bal almış. İnşallah gösterebilmişimdir. Evet. Burası da aynı şekilde. Bakınız parlıyor bal. Güzel. Bu arada kardeşlerim inşallah bal yapacak bize. Şimdi değerli kardeşlerim, aslında arılara hiçbirine besleme yapmıyorum. Değerli kardeşlerim, ta 2 aydır besleme yok. Hiçbirine. Zayıfından kuvvetlisine. Çünkü bir aralıkta zayıf verilirse kuvvetli de ondan nasibini alır. Bunu küçümsemeyelim. Bu sözümü hafife almayın arkadaşlarım. Kesinlikle kuvvetli kovan gider. Zayıftan alacağını alır. Evet kardeşlerim, bu da çıkmak üzere yumurtası, yavrusu var arkadaşlarım. Hatta çıkmış bazıları. Güzel. Burası da aynı şekilde. Bakınız çok güzel yumurta pupa halinde çıkmak üzere yakın arkadaşlarım. Çıkmaya yakın. Yavrularımız, işçi arılarımız İnşallah bize bal getirecekler. Değerli kardeşlerim, şimdi Sinop'tan Güney kardeşim videolarımı izliyor.
Geçen telefon açmıştı. İnşallah Mevlam da onun ve diğer arıcı arkadaşlarımızın emeğini zayi etmez, etmez kardeşlerim inşallah. Evet. Değerli kardeşlerim, devam ediyor. Çok güzel yavrusu var. Elhamdülillah bu senenin anasıydı bu. Şöyle çevireyim, nedense burası biraz dengesizlik oldu. Dedim ya, bu kovanı hiç bozmak istemedim. Oğula yapmıştı kovan. Ana güzel yüksüklerini dedim ki anasını alayım. 4 tane analık yaptım bundan. Baktım ki ikisi yumurtlamıştı. İkisi de geri dönmemiş galiba. Uçuştan. Evet bakın ana şu an karşımıza çıktı. Çok güzel analar var bu sene de. Fazla eğince bunu, evet inşallah gösterebiliyorum. Fazla eğince çıtayı, evet düşüyor kardeşlerim bu. Bizim peteğimiz. Arada tel yok. Evet analarımız burada arkadaşlar bakınız. Henüz daha böyle kemal ermiş değil yani. Yumurta atıyor güzel ama esas bunların verimli çağ ikinci senesi. İkinci yıl inşallah daha da güzel olacak. Bakınız tam böyle çıtanın ucunda. Yani dedim ya, yürüyüşünü bilmeyen tay gibi. Evet. Şimdi değerli arkadaşlarım şu son iki çıtamız var ama onları şuna bakayım, ona ötekine bakmayayım tekrar. Güzel yumurta atmış. Evet. Biraz sıkayım şöyle. En azından ilaç kullanmıyorum bu bal mevsiminde. Değerli arkadaşlarım, mum çeker. Yani dolayısıyla kimyasal bu mevsimde kullanmıyorum. Kullanmaya tavsiye etmem. İçerisine biraz kekik, esansiyel yağlar diyeyim daha doğrusu böyle. Tabii miktarını kaçırmamak lazım. Az koyun. Sıkın üzerine inşallah. Çok güzel maşallah yumurta atmış. Üzerine sıktığınızda bundaki varovayı döker arkadaşlarım. Evet. Şimdi değerli arkadaşlarım bir şey arz edeyim. Hem de bu arılarımızın kovanımızın çıtasını yanaştırmış olalım. Şimdi diyelim ki bölme yaptınız. Güney Bey buradan beni iyi dinlesin. Bölme yaptınız. 4 çıta, 3 çıta ama esas makbul olan 2 veya 3 yapın. Çünkü ben öyle yapıyorum arkadaşlarım. Hiçbirinden elhamdülillah olumsuz sonuç almadım. Dedim ya, analardan dönme durumları müstesna. Kuş havada kaparsa sıkıntı oluyor. Bölme yaptıktan sonra mesela günlük yumurta vermiş. Fakat takibini yapmazsanız oğula gider. Yani oğula nasıl gider? Şunu çevireyim. Oğula nasıl gider arkadaşlarım?
Diyelim ki 3 çıta bir arı böldün. 3 çıta bir arı kardeşlerim. Eğer ki içerisinde günlük yumurtalardan çıkan, eğer de kontrol etmezsen çıkan analar kardeşlerim hepsi birer avuç alır, oğula gider. Birer avuç alır, oğula gider. Engelleyemezsin. Sen de sanırsın ki içeride benim bir bölmem var. Böyle hani böldüm bıraktım olayı değil kardeşlerim. Böldün, takip etmen lazım. Şimdi eğer ki tam günlükse kardeşlerim 16. gün 17. gün analar çıkmış olur. Eğer ki tam günlük değil de 3 günlük larva yani sulu haline almışsa değerli kardeşlerim bu sefer iş tehlike 13 güne çıkar. Daha da erken çıkma ihtimali var. Onun için kardeşlerim takibini siz yapacaksınız. Eğer ki şöyle yapmak daha doğrusu, günlük yumurtadan bölsen bile 5 gün sonra git o üst kısımda olan kapanmış olanları boz. Kardeşlerim aynen bu videoda olduğu gibi bakınız göstereyim şöyle. Yüksükleri ne yapıyoruz? Koparıyoruz fazla yüksükleri. Bakın bunda bunun anasını almış kullanmışım. Buna günlük yumurtadan kardeşlerim kendisine anarı yaptı bu. Ne yaptım ben? Buralar tamamen ana arıydı. Yüksük vardı. Kapadım. Kopardım. Ne yaptım? Buna iki tane yüksük bıraktım. Bakınız. İki yüksük. Bunların çıkmasında çok az var. Eğer ki bunda değerli kardeşlerim fazla olursa bunlar boş. Fazla olursa ne yapar? Bu arı oğula gider. Yani bir yumruk da kadar dahi olsa alır, oğula gider. Ama burada iki çıta bölmüşüm değerli kardeşlerim. Bölmüş olduğum çıta bakınız arasının yoğunluğu fazla değil aslında. Şu var. Bakınız. Bir de diğer çıta var. Oğula çıkar mı hiç belli olmaz. Onun için yapmış olduğunuz bölmelerde kesinlikle fazla yüksük bırakmıyoruz değerli kardeşlerim. Bıraktığımız zaman da iki yüksük. Ve yine kontrol yine bizde değerli arkadaşlar. Bu şekilde bölme yapabilirsiniz değerli arkadaşlarım. İnşallah istifade etmişsinizdir bu videomda. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.